Diouf. Top dışarıda, taç. Bir de sakatlık var. Sobiech indirdi. Ndiaye'den pas hatası. Selim topu aldı. Selim ayakta kaldı. Selim gidiyor. Selim Ilgaz. Selim vurdu, gol! Selim Ilgaz! Eski Karagümrüklü attı golü. Dakika on bir. Hatayspor bir. Fatih Karagümrük sıfır. Selim Ilgaz attı. Serbest vuruşu kullandı Biglia. Sekti top. Kaleci Münir. Karşılaşmanın hakemi Tugay Kaan Numanoğlu beyaz noktayı gösteriyor. Karar penaltı. Ama öncesinde yardımcı hakemin de bayrağı havada. Tugay Kaan Numanoğlu penaltıya gitti. Pozisyonu izlemesi tavsiye edildi. Offside. Balkovec köşe vuruşu kullanıldı. Ön direkte Akintola. Jimmy Durmaz burada yerde kalmıştı. Balkovec, Balkovec yaptı ortayı. Mesut kademede. Şimdi Ramazan indirdi. Alessandao bir ortada, onda kafa, kaleci, ikinci pozisyon dışarıya. İnanılmaz, inanılmaz bir pozisyon. Alessandao çevirdi içeriye. İtirazlar var. Oyun sürüyor. Ramazan sıyrıldı, pasını aktardı. Mevlüt bıraktı. Sabo'dan Jimmy Durmaz'a. Jimmy Durmaz ceza sahasında. Jimmy Durmaz ve gol! İğne deliğinden attı Jimmy Durmaz. Dakika altmış beş, bir bir. Fatih, Boupendza'nın baskısı. Top sekti. Gökhan gidemedi. Atak devam edecek. Fatih bir sakatlık geçiriyor. Gökhan'dan Boupendza'ya. Boupendza'dan yine Gökhan'a. Bu ikilinin verkaçı. Boupendza! Boupendza! Önce golü attı, sonra taklayı attı.
Beş,
Oyun sürüyor. Mevlüt yerde kalmıştı. Bir kontratak şansı. Gökhan Karadeniz. Gökhan bekledi. Gökhan şimdi pasını aktardı. Mame Diouf pasını çıkardı. Kale boş, gol! Boupendza! Maça girdi, maçı çözdü. Boupendza!
İkinci sarı kart. Kırmızı kart. İkinci sarı kart ve kırmızı kart Ndiaye. Sert bir şekilde yerde kalıyor Mame Diouf. Sabo ikinci sarı kart, kırmızı kart. iki. Maç bitiyor. Atakaş Hatayspor üst üste ikinci galibiyetini alıyor.